Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size kelime üretme oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Bu oyun e, Play Store'da, Apple Store'da kelimelik diye de mevcut arkadaşlar. Kelimelerle içli dışlı olmayı seven arkadaşlar için gayet zevkli bir oyun. Bu manuel olarak oynayacağınız, evde iki kişi, üç kişi birden fazla da oynayabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. Şu şekilde oyunun yanında bir harf torbası geliyor arkadaşlar. Bunlar ıstakalarımız. Oyunun kapağını göstermem gerekirse şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Kelime üretme oyunu şeklinde birçok yerde bulabilirsiniz. dört oyuncuya kadar oynanabilir arkadaşlar buradaki oyun. Öncelikle kelime torbasından arkadaşlar şu şekilde rastgele her oyuncu için yedişer tane harf seçeceğim. Şöyle biraz ayırayım. Bunları sırayla paylaştıracağım arkadaşlar. Tabi oyunda e, yani bu şekilde veriyorum. Sesli sessiz harf hep sesli de gelebilir, hep sessiz de gelebilir. Onun belli bir kuralı yok arkadaşlar. Biraz şans, harfleri nasıl geldi. Şu şekilde birinci oyunum, oyuncumuz için birinci harfi, ikinci harfi. Görüyorsunuz hep sessiz geliyor şu an. Evet, bir tane A geldi. Bu şekilde geldiğini varsayalım arkadaşlar. yedi, yedi tane harfini bu oyuncu için verdik. Diğer oyuncu için de yedi tane harf verelim. Buraya da hep sessiz geldi. Şöyle bir A da buraya geldi. Bir A daha geldi diyelim. Şöyle yedişer tane harfimizi verdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar harfleri verdikten sonra önce bizim tablomuzdaki bazı bilgiler var. Onların ne anlama geldiğini açıklayalım. Öncelikle oyun altmış dört karelik satranç tahtasına benzer bir karenin tam ortasındaki yıldızdan geçecek şekilde başlar arkadaşlar. Yani oyuna ilk başlayan oyuncu mecburen ilk başlangıçta sadece bir harfin buradan, yani şu şekilde olabilir, şu şekilde olabilir veya başlangıcı burada olup böyle gelebilir. Veya şuradan başlayıp sonunu burada bitirmesinin bir farkı yok arkadaşlar. Sadece oradan başlama zorunluluğu var. Onun dışında burada yazanlar ne anlama geliyor? Harfin iki katı dediği yer arkadaşlar, harfin puanının iki katını alırsınız oradan. Yani buraya bir harf yazdığımızda buraya gelen har-, e, harf, harfin rakamı kadar iki katı kadar puan gelir bize arkadaşlar. Onun dışında kelimenin iki katı ve kelimenin üç katı olan yerler var arkadaşlar. Oralar ne anlama geliyor?
Buradan denk getirdiğimiz bir kelime toplam harflerinin puanının iki katını alırız arkadaşlar. Yani oradaki harflerin iki katını alırız. Onun dışında arkadaşlar kelimenin üç katı, harfin üç katı şeklinde yerlerde var arkadaşlar. Şimdi oyun içinde daha iyi anlarız arkadaşlar. Şu şekilde buradaki oyuncunun başlamış olduğunu düşünelim. Harflerine bakalım. Harflerden ne yapabiliriz? Şöyle bir baktığımda mesela şöyle arkadaşlar. Bakın görün, ilk başlangıcım buradan veya burada da olabilir. Şimdi buraya niye yapıyorum arkadaşlar? Buradan yapmamız daha iyi. Şöyle mesela kazak yaptık diyelim arkadaşlar buradan. Şöyle hiçbir yere denk gelmedi. Aslında şuradan yapıp kelimenin iki katı da alabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. En azından şurada mesela bir kelimenin iki katı var veya şöyle de yapabiliriz. Yine aynı şekilde olur. Öncelikle arkadaşlar oyuna ilk başlayan oyuncu buradan geçiren oyuncu iki katı puan alır. Yani buradaki toplam harfin iki katı vardı. K'dan iki gelir. üç olur. yedi, sekiz, dokuz. Bir de yıldızdan geçtiği için on sekiz puan alır arkadaşlar. Bu sadece başlangıcı özeldir. Başlangıçta sadece bu şekilde olur. Şimdi bu oyuncu beş tane harfini kullandı ve kazak yazdı. beş tane harfi yerine şu şekilde rastgele torbadan aldığım beş tane harfi yerine koyacağım arkadaşlar. Toplam hep yedi harfi korur. Oyun yani tablo, e, torbadaki harfler bitene kadar devam edebilir arkadaşlar. Şöyle üç, altı, yedi tane harfini kullandı. Ne yaptı arkadaşlar? K'nın biri, K'nın biri harfin iki katına denk geldi. Oradan iki puan aldı K'dan. Toplam sekiz puan oldu harfler ve toplam genel olarak da on sekiz puan kazanmış oldu. Şu an sıra diğer oyuncuya geçti arkadaşlar. Diğer oyuncu elindeki harflere bakıp bu harfin bir yerine denk gelecek şekilde, yani buradan, buradan denk gelecek şekilde kullanması lazım. Yani ne demek istiyorum? Yazacağı kelimenin bir noktasının buradan geçmesi lazım. Şöyle bir bakalım harflerine. Neleri kullanabilir? Mesela şöyle yüksek bir puan alırız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Mesela diyelim ki şöyle bir şey yazdı. Yazdığınız kelimelerin arkadaşlar anlamlı, anlamlı olup olmadığını Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden bakabilirsiniz. Yani aklınızı karıştıran kelimeler olabilir. Onların hepsi geçerli olmayabilir. Yani günlük hayatta kullandığınız ama bir anlamı olmayan birçok kelime de olmuş olabilir. O yüzden onların Geçerli olup olmadığına ancak onu kılavuz olarak sayabiliriz. Şimdi buradan saymak yazdık arkadaşlar. Öncelikle nelere denk geldi onlara bakalım. S harfin iki katına geldi, dört puan aldı. bir A'dan aldık beş. Rakibin A'sından beş. Y harfin iki katına geldi, altı puan aldı, on bir, on üç, on dört, on beş puan aldı arkadaşlar. Har, e, aldığınız toplam puanları not ederek gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde rakibim de beş tane harfini kullandığı için ona da beş tane harf vereceğim. Tekrardan torbadan şu şekilde rastgele alabilirsiniz arkadaşlar. Siz de görmeden, harfleri seçmeden almanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü adaletli olması için bu şekilde tekrardan yedi harf edindik. Şimdi arkadaşlar mesela elinizdeki tüm harfler sessiz de olabilirdi. Ve ekranda hiçbir yeri yazamayacak durumda da olabilirdiniz arkadaşlar. Öyle olduğunda pas deme hakkınız var. Yani nasıl? Pas dediniz, sıranız siz hamle yapmadan rakibinize geçer. Rakibiniz bir hamle yapar. Sonra rakibinizin yaptığı hamleye karşılık bir hamle daha yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir oyun içinde bir kere pas deyince oyunu kaybetmezsiniz. Veya normalde oyunda harfleri değiştir seçeneği de var. İstediğiniz dört tane harfi, beş tane harfi verip yerine yeni harfler isteyebilirsiniz arkadaşlar. Yani elinizdeki harfler çok anlamsız harflerdir. Hiçbir kelime türetemiyorsunuzdur. Tıkanmıştır oyun. Harflerinizi değiştirebilirsiniz. Yani o şekilde bir hamle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde şimdi sıra bir rakipten daha devam edeyim. Elinizdeki harfleri kullanarak şöyle mesela bir de kelimenin iki katı alalım. Yine tabeladan denk gelecek şekilde sıra bu rakipteydi. Şöyle mesela şöyle acem yazdım arkadaşlar. Şimdi burada kelimenin iki katı var. A'dan bir aldık. Rakibin A'sından C dört, beş, E'den bir, altı, iki de M'den sekiz, toplam on altı puan alınmış oldu arkadaşlar. Ve rakibimizin kaç harf kullandı? üç harf. üç tane harfini geri ıstakasına koyuyoruz. Bu şekilde birden fazla kişiyle arkadaşlar, yani üç, şu an bile harfler azaldı görüyorsunuz. Yani oyun aslında çok uzun sürmez. Ee, yine tabi belirleyeceğiniz zamanlar size bağlı. Oyun süresini iki dakika, üç dakika, bir dakika dilediğiniz bir zamanda tutabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan yani oyun burada başladığı için buradan devam etmek. Yani siz şuradan aşağıya dilediğiniz gibi bir e, yazamazsınız. Bir kelime yazamazsınız buradan. Buradan bir dayanağınızın olması lazım arkadaşlar. Sesli harflerde arkadaşlar sesli harflerin seslenişi yani A, B, B, C, D, F, G şeklinde. Mesela buraya bir E koysak kabul edilir arkadaşlar. Seslenişleri kabul ediliyor arkadaşlar. Onu unutmayalım. Yani o soru işareti oluyor. Mesela şuraya F yaptım arkadaşlar.
F. Bu bir kabul edilir arkadaşlar. Yani şuraya da bir S koydum mesela. F oldu. Bu da kabul edilir. Yani elinizdeki harfleri ne kadar azaltırsanız tabii o kadar iyi. Şimdi bu şekilde bir hamle yaptığımızı düşünelim arkadaşlar. Buradan kaç puan alır? F yüksek bir harf olduğu için bunu alamaz tekrardan arkadaşlar. Bunu oyuncu aldı ve bunun üstü kapandı. Bu yok artık. Yani sadece buradan on puan alır arkadaşlar. Fazla puan alamaz. Ve yine kullandığı harfler iki tane kullandığı için ikisini geri böyle rastgele alır arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Oyunculardan biri harflerini bitirene kadar, mesela tüm torbadaki harfler bitti diyelim. Elindeki ıstakasındaki yedi tane harfi de bitirirse torbadan da yeni harf gelemeyeceği için buradaki oyuncu harflerini bitirir ve bu oyuncunun elinde kaç tane harf kalırsa kalsın oyun bitmiş olur arkadaşlar. Yeniden hamle sırası geçmez. Ve ne olur bu harflere? Diyelim ki oyun sonunda buranın yüz doksan puanı var. Buranın da yüz yetmiş puanı var. Ve bu oyuncu harflerini bitirdi geride olmasına rağmen. Bu oyuncunun elindeki harflerin puanlarını sayarız. Yani on, on bir, on iki, R, on üç, on altı, on dokuz puanını düşeriz. yüz doksan puanı yüz yetmiş bir kaldı. Bu da yüz yetmiş kaldı. bir puan, yirmi puan öndeyken bir puanla zar zor kazandı. Veya bunu da burada olsaydı berabere bitmiş olurdu arkadaşlar. Kimse kazanmış olmazdı. Harflerini ilk bitiren o avantajdan, o dezavantajdan kurtulur arkadaşlar. Yani puanlardan eksi yeme sorunundan kurtulur. Veya oyun tıkandı. Elinizde ikişer üçer harf kaldı. Kimse de hiçbir yere ilave edemiyor. Şöyle özellikle sessizleri, seslileri alıp sessizler kalınca tıkanabiliyor. Yani mesela şu tabelaya bile yani sessiz çok zor olur. Sadece şöyle bir lak olur. Yani bu da burada olduktan sonra sessizler çok zor arkadaşlar. Yani böyle kaldığında bu oyuncu pas der, bu oyuncu da pas der, sonra bu oyuncu da pas der, oyun biter arkadaşlar. üç kere pas dendiğinde oyun biter. Yine ellerdeki harfler toplam mevcut puanlar kesilir. Daha sonrasında kimin puanı daha yüksekse o kazanır arkadaşlar. Bu oyunda en önemli şey arkadaşlar kullandığınız kelimelerin anlamlı olup olmadığı, kabul edilip edilmeyeceği. Dediğim gibi bu konudaki çelişkilerinizi T D K'nın sitesinden bakarak çözebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı ve istek videolarınızı videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.